Merhaba arkadaşlar. Bu hafta step motor parçalarını birleştirmeye başlayacağız. Görmüş olduğunuz gibi Arduino'muz var. L C D ekranımız var. Arduino ile uyumlu. Kablolarımız var. U S B kablomuz var. Pilimiz var. E, step motor sürücü kartımız var. Bir de step motorumuz var. Bir de mandal, e, gördüğünüz gibi aldım yanıma. Dönüşünü daha iyi görebilmek için. Şöyle mandalı en başta takayım. Şu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi step motorumuzu ve e, Arduino'muzu birbirine birleştireceğiz. Şöyle göstereyim. Şu görmüş olduğunuz şekilde. Şöyle birbirinin içine girecek. Şöyle görmüş olduğunuz gibi birbirine geçebiliyor. Şimdi e, sürücü motorumuzla ilgili e, şurada görmüş olduğunuz e, üzere bir tane kabloyla şu ikisini, en sondaki ikisini birbirine kısa devre yaptırdım. E, çünkü malzeme geldiğinde ne yazık ki burada bir parça olması gerekiyordu. O parça yoktu üzerinde. Ben de orayı bir tane normal dişi dişi kabloyla birbirine kısa devre yaptım. Şöyle göstereyim. Şurası e, beş volt, diğer yan tarafı da on iki volt e, şeyli. Birisi G N D, birisi de e, bizim e, artı kutbumuz. Onları e, Arduino'daki beş volta, yani e, normal şeyi beş volta takacağız. G N D'yi de G N D'sine takacağız burada. L C D ekran üzerinde. Şöyle onları birleştireyim. Gördüğünüz gibi beyazı beş volta, şu kahverengiyi de G N D'ye takıyorum. Daha sonra şurada göreceğiniz I N bir, I N iki, I N üç ve I N dörtteki kabloları A bir, A iki ve A üç, A dört e, bacaklarının yerlerine takıyorum. Şöyle. I N birimiz mavi kabloda. I N biri A bire takıyorum. I N iki kırmızı kabloda. Onu A ikiye takıyorum. I N üç sarı kabloda. Onu A üçe takıyorum. I N dördümüz de E, siyah kabloda onu da A dörde takıyorum şöyle. Görmüş olduğunuz gibi. Şu anda e, şeyimiz e, çalıştırmaya hazır. Ben pili kullanmayacağım. Pilde şu anda voltajı çok fazla düşük. Şöyle göstereyim. Yani galiba bitmek üzere. Ondan kaynaklı olarak ne yazık ki ekrana bir şey gelmiyor. Şöyle göstereyim. Slash'te bastığım zaman çalışma başlıyor. Şöyle. Ama gördüğünüz gibi ekranda bir şey gözükmüyor. Şu anda durdu. Şöyle göstereyim. Kendi kendine duruyor. Normalde böyle olmaması lazım. Onun yerine pili çıkartıp direkt bilgisayara bağlayacağım. Yani gücümüzü, voltaj gücümüzü bilgisayardan alacağız. Şu anda görmüş olduğunuz gibi ekranımız geldi. Parlaklığını değiştirmek için şöyle göstereyim. Şu alandaki e, mavi kutunun üstündeki şeyle parlaklığını değiştirebiliyoruz. Gördüğünüz gibi şuradan hızını arttırabiliyorum. Azaltabiliyorum, pardon. Şöyle ters tarafa dönme başlıyor. Biraz daha azaltayım. Yani ters yönde biraz daha arttırdım. Şöyle. Gördüğünüz gibi mandalımız dönüyor. Bir de diğer tarafa doğru arttırayım. Şöyle. Diğer yönde beş yüz kırk bir dönüyor şu anda. Şu üst ve altla virgülden sonrasını e, hareketini, yani daha hassas bir e, harekette olmamızı sağlıyor. Reset'te de e, başa dönüyoruz. Yani stop ettiriyoruz. Gördüğünüz gibi stop etti şu anda. Tekrardan reset, slash'te bastım. Gördüğünüz gibi başladı. Bu şekilde Arduino'muzu çalıştırıyoruz. Step motorumuzu çalıştırdık. Şöyle göstereyim. Ekranda da görmüş olduğunuz gibi kodlarım var.
Bunları e, Star Tracker için şeyden indirmiştim. İnternetten bakıp indirmiştim. Bazı e, şeylerde hata veriyor ne yazık ki. Yani e, kütüphane eklemediğimiz için. Benim bilgisayarımda Acel Stepper kütüphanesi yoktu. Onu yükledim sonradan. Ona göre çalıştırdım. Şu anda o şekilde çalışıyor. Görmüş olduğunuz gibi dönüyor. Burada görmüş olduğunuz gibi step motor sürücü kartımızdaki lambalar da yanıyor. Step motorumuzun çalıştığını ilk başta test ettim. Bilgisayardan sadece Arduino'ya bağlayarak. Arduino'da örne-, Arduino programında örnek programlar var oradan. Bu görmüş olduğunuz I N biri A bire bağladık. Arduino'nun üzerinde. Şu tarafta. Göstermeye çalışayım. Yani şöyle anlatayım. Mavi kabloyu e, L C D ekranın üzerindeki A bir bölümüne bağladım. Sonrasında şuradaki kırmızı kabloyu I N ikideki onu da L C D ekranın üzerindeki A ikiye bağladım. Ee, sarı kabloyu I N üçteki onu L C D ekranının üzerinde A üçe ve siyah kabloyu da I N dörtteki onu da A dörde bağladım. L C D ekranın üzerinde. Burada görmüş olduğunuz, e, on iki volt artı beş volt eksi oluyor. Yani G N D oluyor. Beyaz olan on iki volttan geliyor. E, kahverengi olan da, e, G N D'den yani beş volttan geliyor. Diğer iki kablom, yani bir kablom da şu. Şöyle tutayım. Bu kabloyu o, e, ikisini birbirine kısa devre yaptırdım bu şekilde. Örnekleri deneyince çalışmayınca ben de, e, şeyde fark ettim. E, hepsinde birleşik. E, sadece benimki gelişte galiba malzemelerden birisi düşmüş veya ben açarken düşürdüm veya gelmedi. Bilmiyorum orasını. Onun için bu şekilde kısa devre yaptım. Görmüş olduğunuz gibi. Şu anda görmüş olduğunuz gibi bu hızda çalışıyor. Böyle hızını değiştirebiliyoruz. Bu haftalık bu kadar arkadaşlar. Ee, ben de e, filament bakıyorum şu anda. Hocamıza yollayacağım. Ee, bir sıkıntı çıkmazsa. Sadece şu anda e, şeyleri indiremiyorum. Thingiverse'te e, üç boyutlu yazıcı için e, görseller vardı. Yani çizimler vardı. O çizimleri ne yazık ki ben bilgisayarım şu anda indirmiyor. Hani indirmeye çalıştım birkaç kez ama açmıyor. Bir arkadaşım bilgisayarında denedim, onu da açtı.
E, hocamıza filament ve üç boyutlu e, çizimleri yollayacağım. E, o da e, üniversitemizde üç boyutlu yazıcıdan e, C N C makinesinden çıkartacak bana, yollayacak. O şekilde devamını da yapıp e, size videoları atacağım. Teşekkür ederim. İyi günler.